Kimseye vermeyecek bir şey.
Evet hocam, şimdi umre.
Şimdi Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Hac, hac ve umre. Hac ne demektir? Belli bir vakitte, mevsimde Arafat'ta vakfe durup Kabe'yi ziyaret etmek ve ihrama girmektir. Haccın üç farzı vardır. Bir, ihram yasaklarıyla beraber ihrama girmek. İki, Arafat'ta vakfeye durmak farz olan. Üç, Kabe'nin etrafını tavaf etmek. Diğerleri vaciplere giriyor. Sa'i yapmak, Safa Merve arasında, veda tavafı yapmak, kudüm tavafı yapmak, şeytan taşlamak. Bunlar hacda. Tıraş olmak. Bir de umre var. Umre, hac mevsiminde veya senenin herhangi bir gününde. Umrenin günü yok. Şu anda umrede milyonlarca insan var. Hangi aydayız? Recep ayındayız. Yani Ocak ayında, Recep ayındayız. Hac Zilhicce'de olur. Umre'de şu anda insanlar umre yapıyorlar. Umre ne demek? Umre de yine Allah için ihrama girip, ihram yasaklarıyla birlikte Kabe'yi tavaf etmekten ibarettir. Safa Merve'yi de sağ yapar, Kabe'yi tavaf eder, Safa Merve sağ yapar, tıraş olur, ihramından çıkar. Umre de budur. İnsan bir sefer umreye gittiğinde birden fazla da umre yapabilir. Onların yolları var.
Hemen sorulan bir soru var hocam. Üç umre bir hac sevabı yazar mı diye.
Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onunla ilgili şöyle buyuruyor. Kim Ramazan umresi yaparsa, Ramazan'da bir umre yaparsa, benimle nafile bir hac yapmış gibi sevap alır. Her umre diğer umreyle olan günahları siler. Her umre diğer umre arasındaki günahları siler, siler diyor. Umre, umre kaç günde yapılır? Umre isterseniz bir günde yapılır. Umre isterseniz beş günde de yapılır. Yani siz uçağa atlarsınız, ihrama girersiniz, gidersiniz tavaf, sa'i, tıraşınız olursunuz. Uğrarsanız bir de Medine'ye uğrarsınız. Bir gün oraya, bir gün oraya, iki günde hemen dönüp gelir, umre yapmış olursunuz.
Hocam umrede Medine'yi ziyaret etmek şart mı?
Medine'yi ziyaret etmek sünnettir. Peygamber Efendimizin kabri şerifleri Medine-i Münevvere'dedir. Mekke ile, yani Kabe ile Peygamberimizin kabri arasında beş yüz kilometre var. Orayı ziyaret etmek için ayrıca gitmeniz gerekir. Tren var bugün, otobüs var. Onlarla gidebilirsiniz. Oraya gitmeden gelmek tabii edebe aykırı olur ama çok acil bir durum oldu ya da imkanınız olmadı, gidemediniz. Umreniz olur mu? Umreniz olur. Şimdi Kabe, Kabe ne demek?
Evet hocam.
Kabe, Kabe küp demek.
Küp. Bakın küp. bir, iki, üç, dört. Burada kenarları var. beş, altı, yedi, sekiz. Aşağıda da var. Böyle bir küp şeklinde e, olduğu için Kabe denilmiş. Kabe, Adem Aleyhisselam dünyaya indirildiği zaman melekler tarafından inşa edilmiş ve gösterilmiş. Sonradan kaybolmuş. İbrahim Aleyhisselam dönemine kadar. İbrahim Aleyhisselam'a tekrar Allahu Teala oğlu İsmail ile beraber Kabe'yi inşa etmesini emretmiş. Yıkılıyor, kayboluyor yerinde. Yani harabe oluyor, sonra da kayboluyor. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail ile beraber Kabe'yi inşa ettiler Mekke'de. Hacer annemizi getirdi, bıraktı ya Mekke'ye. Hacer annemizi bırakınca İsmail Aleyhisselam daha bebekti. İsmail Aleyhisselam'la Hacer annemizin yiyeceği bitti, suları bitti. Hacer annemiz Safa Merve arasında tepelerde koşarak su aramaya başladı. Bir de geldi ki tam Kabe, o zaman Kabe yok, çölün ortasında su fışkırmış. Zemzem, zemzem, akma akma, dur dur dedi ve onu hemen çevirledi, çevreledi, kuyu yaptı. Mis gibi su çıktı orada. Dünyanın en güzel suyu çıktı. O gün bugündür, evet İsmail Aleyhisselam topunu vurduğu yerde bebekken, o gün bugündür bütün hacılar, hatta bütün Mekke, bütün Medine o suyu içer. O suyu, su hiç azalmaz, hiç tükenmez.
Yıllardır akar, evet.
Yıllardır ve dünyanın en faydalı sularından biridir. Bütün su mühendisleri, doktorlar, efendim biyokimya uzmanları biliyorlar ki zemzemdeki mineraller, besleyicilik özelliği başka hiçbir suda yok. P H'ı, derecesi, her şeyi güzel. En kaliteli su ve şifalı bir su. Ne niyetine içerseniz o niyette olur. Ve Kabe'yi inşa etti. Yetişkin haline gelince İsmail Aleyhisselam'la birlikte Allahu Teala dedi ki, ey İbrahim, insanları hacca davet et. Neyle davet edecek? Televizyon mu var? Efendim, telefon mu var?
Telefon mu var yani?
Hiçbir şey yok.
Evet.
Ya Rabbi, benim sesimi kim duyar ki? Sen çık, insanları tepeden Kabe'ye çağır. Duyurmak benden dedi Allahu Teala. Ey insanlar, Allah'ın beytini tavaf edin. Beytullah dendi buraya. Neden? Allah'ın evi kadar kutsaldır. Kutsal anlamında, mübarek anlamında. Yani Allah'a misafir olmuş gibi. Namazda ne diyoruz? Allah'ın huzurundayız. Onun gibi hissediyoruz. Burada da Allah'ın evinde gibiyiz. Onun için o kadar kıymetlidir. Ve o gün bugündür İbrahim Aleyhisselam'ın sesini duyanlar oraya gidiyor. Allah herkese nasip etsin. Bütün Müslüman kardeşlerimize.
Amin, amin. Bizlere de Rabbim tez zamanda nasip etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.